Poligun Store'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Glock on yedi Mos tabancasında olabilecek sorunları anlatacağım size. Aslında direkt şarjörden başlamak istiyorum. Şarjörde sürekli gaz bırakın arkadaşlar. Eğer gaz bırakmazsanız gaz kaçağı olacaktır ve gaz kaçağı olduğu zaman e, oyuncağı kullanamaz hale getirebilirsiniz. Şarjörün içerisinde boncuk unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu gövde, buradaki gördüğünüz yayın bir çalışma aralığı vardır. Bu çalışma aralığı aslında e, siz burada boncuk bıraktığınız zaman bu yay sürekli bu şekilde duracaktır ve ilerleyen zamanlarda doğru bir şekilde çalışmayacaktır. Boncuk göndermeyecektir yukarı ve bu yüzden de sorun yaşayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem kesinlikle ama kesinlikle şarjörde boncuk unutmayın. Şurada gördüğünüz gibi Glock'larda standarttır. Şurasının çizilmesi, o da normaldir ve gördüğünüz gibi yarıda kalması gayet normaldir. Bunun içerisindeki icra yayı o kadar kuvvetli olmadığı için e, siz yavaş bir şekilde bırakırsanız bu şekilde yarıda kalacaktır. Bunu engellemek için biraz sert bir şekilde oyuncağı kurabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.